Pelinsu ne oldu? Neden yine geldi?
Kediniz doğmamış, onları kaçıracağım.
Evet, kedimiz doğum yaptı ama onu elleyemeyiz. O çok küçük şu anda Pelinsu.
O zaman büyüğünü kaçıracağım.
Biz tam Aselina ile parka gidiyorduk. Neden geldin?
O zaman ben de büyüğünü kaçırırım.
Hayır olmaz. Aselina onları sana asla vermez. Aselina onları çok seviyor.
Ben
Aselina, Pelinsu neden geldi? Kız anneciğim Pelinsu'ya. Pelinsu, kedilerin yanına gitmiyorsun.
neymiş?
Hayır, ellemek yok Pelinsu.
Neymiş? Aa, küçükler buradaymış.
Evet, kedileri elleyemezsin, olmaz.
Aa, bak büyüğü mama yiyor.
Evet. Pelinsu biz tam çıkacaktık yine, neden geldin?
Ha.
Şu an gidemeyeceğiz. Bak sen geldin, biz gidemeyeceğiz.
Bana ne?
Pelinsu elleme kediyi sakın. Pelinsu sakın kediyi elleme. Çıkar mısın bu odadan? Bak kedi korkacak şu an senden. Pelinsu çıkar mısın? Çıkar mısın? Bak kedi mama yiyor şu an orada, biliyor musun? Şu an senin yüzünden korkacak.
Mama elinden zor kaçıracağım. Aa, bunu siz Galatasaraylı.
Neden annene haber vermeden geldin?
Annem.
Evet, benim oğlum Galatasaraylı.
Annem şu an abla şey teyzemle kalıyor.
Teyzen de sen neden gitmedin? Hem kuzenlerinle oynardın.
Teyzemde giydim ben.
Bize gelmek zorunda mısın ikide bir? Çıkar mısın Pelinsu, biz gidiyoruz.
Ben de teyzemlere gittim ama teyzemlerden kaçtım.
Hadi çıkar mısın? Sen zaten kaçarsın, yaparsın sen. O yüzden Aselina seni istemiyor.
Bakalım.
Bak git diyor, git.
Ne?
Çıkar mısın Pelinsu?
Evinizde oturacağım.
Hayır. Aselina döv o limonu. İstemiyoruz. Pelinsu, Aselina seni istemiyor. Gider misin?
Hayır.
Kaç kere dedim ki gelme annenden habersiz diye. Senin baban da laf anlamıyor. O gün konuştuk babanla. Neden seni tekrar yolladı bize?
Çünkü onları delirt dedi. Onları hiç sevmiyorum dedi.
Biz sizi çok seviyoruz. Biz çok bayılıyoruz size.